29 sanatçı bir araya geldi. Gazze'deki saldırılara dikkat çekmek için bir sergi hazırlandı. Soykırımın Başkenti Gazze isimli sergide gerçek kefen ve kan kullanıldı. İsrail'in Gazze'deki katliamı durmuyor. Gazze şeridi 7 Ekim'den beri adeta bir soykırıma maruz kalıyor. ABD bu katliamın en büyük destekçisi olsa da dünya tepkisiz kalmıyor. Tepkilerin bir adresi de Atatürk Üniversitesi oldu. Güzel Sanatlar Fakültesi Soykırımın Başkenti Gazze isimli sergi düzenledi. Serginin açılışını Atatürk Üniversitesi Rektörü Ömer Çomaklı yaptı.
Umuyorum ki bu eserler savaşın gerçek yüzünü, Gazze halkının yaşadığı bu zulmü, soykırımı, yaşadığı acıları anlama konusunda bize rehberlik edecektir. Ancak bu sergi sadece acıları hatırlatmakla kalmayacak, aynı zamanda inşallah barışa, insan haklarına saygıya, insani yardıma olan ihtiyacımıza da vurgu yapacaktır.
Atatürk Üniversitesi Sanat Galerisi'ndeki sergi için 29 sanatçı bir araya geldi. Sergide İsrail'in insanlık dışı eylemleri resim, video, art, enstalasyon ve heykel gibi eserlerle gözler önüne serildi. Sergide en dikkat çeken kısım resim bölümü öğretim üyesi Muhammed Tatar'ın çalışması oldu. Artı 18 uyarısı konulan bölümde Gazze'de yaşam hakkı canice ellerinden alınan çocuklar temsil edildi. Kefenlenmiş bebek cesetleri bulunan bölümde kana bulanmış Filistin haritası da yerleştirildi. Çalışmada gerçek kan ve kefen bezi kullanıldı. Soykırımın Başkenti Gazze isimli sergi 17 Kasım'a kadar ziyarete açık olacak.